Görüntü.
Yoğurt.
Göğüs.
Yoğurt.
Tiyatro. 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 Tiyatro.
Lan oğlum konuşsana.
Sen?
Pas.
Bat.
Pas.
Bant.
Pas.
Bak.
Pas. Pas.
Bat.
Pas.
Bat. Kat.
Pas. Pas.
Baba.
Pas. Pas.
Bat. But.
Şampiyon.
Şampiyon.
Aşçı.
Aşçı.
Güvenlik.
Tuvalet.
Güvenlik. Güvenlik. Güvenlik.
Bilmiyorum.
Pas.
Bat.
Oğlum bat ne? Pas. Pas.
Bak.
Pas. Pa pa pa.
Ba ba.
Pas.
Bak. Bab.
Pas.
Bab.
Lacivert.
Lacivert.
Pas. Pas.
Bilmiyorum onu.
P P.
Bebe.
Pas.
Bat.
Pas. Oğlum bat değil, bat değil. Seyahat. Seyahat. Seyahat.
Bilmiyorum.
Dinamik. Dinamik.
Ne?
Dinamik. Dinamik.
Kilometre.
Dinamik. Tam başka dinamik.
Bilmiyorum ki.
Kaptan.
Karpuz.
Heceleyerek söyleyelim.
Kaptan.
Değişti yoksa?
Değiştir.
Gol.
Bir daha.
Gol.
Kork.
Gol.
Gol.
Doğru. Sol ayak. Sol ayak.
Çikolata. Çikolata diye.
Sol.
Heceleyerek.
Ayak sol. Ayak sol. Ay.
Değiştir, değiştir.
Op. R A.
Olmadı, devam et.
Bir daha söyle.
Op. R A.
Çikolata.
Her şey çikolata.
Op. Op. R A.
Değiştir. Bilmiyorum ki.
10 numara. 10 numara.
Konuşma.
10 numara.
Oyuncu mu?
Yok. Taraftar. Taraftar.
Taraftar.
Şal. Şal. Gam.
Çal.
Hayır. Şal.
Şal.
Gam.
Salep. Bildi mi? Hadi.
Forvet.
Forvet.
Yaz. Yaz.
Saz.
Yaz.
Saz.
Yaz. Ye ye ye. Yaz.
Yaz.
Bir dakika hecele.
Söyleme söyleme.
Yaz. <laughs> Hecele diyor
Anlamıyorum Allah Allah.
Twitter zaten.
Hece yok.
Kaptan.
Kaptan. İki oldu. Hadi hadi hadi.
Penaltı.
Bileklik.
Penaltı.
Paten.
Penaltı.
Maket.
Penaltı.
Market.
Pen. Pen. Altı.
Anlamıyorum.
Çarşı. Çar.
Çal.
Şı.
Çı. Çalcı.
Çarşı.
Çarşı.
Yes.
3.
Yine.
<laughs>
Kart.
Kas.
Kart.
Kaz.
Kart.
Kaz.
Kart.
Kaz.
Kart.
Kağıt.
<laughs> Kart.
Kar.
Ne bu oluyor?
Kım.
Takım.
Çalıyor mu?
Bitti. Tamam bildik kazandık ya.
Top.
Kaybı.
Top kaybı.
Yes.
Oto.
Oto.
Büs.
Otobüs.
Oğlum ses gelmiyor lan herhalde.
Zarf. Zarf.
Saf.
Zarf. Sarf.
Saf.
Mayıs.
Bu da yanlış okuyor.
Mayıs.
Ba ne? Ba.
Mayıs.
Balık.
Mayıs.
Bakır.
Şal.
Çal.
Şal.
Çan.
Gam.
Şalgam.
Bravo ondan tuvalete bak.
<laughs> Domates.
Domates.
Evet. Oğlum duyuyor mu Ali?
Ne bileyim abi ben baksana tra tra diye bir şey açmış.
ZK. ZK. ZK.
Salah.
Ha, salak. Karmaşık.
Oğlum kaç kelime anlatıyor? Kaymak.
Oğlum.
Kaymak.
Kalem.
Kalem.
Tıraş. Kalem tıraş.
Kalem tıraş.
Evet.
ZK. Z.
Siyah.
ZK.
Silah.
Turizm.
Turizm.
Lan hemen bildi.
Gol.
Gol!
Gol. Evet.
Efe çalmıyor lan müzik.
Sol ayak.
Oluyor oğlum.
Sol ayak!
Evet. <laughs> Ocak.
Ne?
Ocak.
Oyuncak!
Ocak.
Ocak!
Evet. Yaz. Yaz.
Saat!
Yaz. Yaz.
Yaz!
Evet.
Aferin kız.
Kış. Kış.
Kıyafet!
Kış.
Kıyafet!
Kış. Opera.
Opera!
Evet.
Aferin lan.
Analiz. Cafer Hoca sana yap.
Ayakkabı!
Analiz. Analiz.
Ne?
Şalgam.
Şampuan!
Asist.
Ayakkabı!
Asist.
Ayak!
Asist.
Onu bilemedi ya.
Kumpir.
Bir.
Pas.
Pas pas.
Pas.
Bas.
2. Stadyum.
Gol.
Stadyum.
Stat.
Yum.
Soda.
Stadyum.
Stadyum.
3. Serbest vuruş. Sen vuruyorsun ya. Serbest vuruş.
Serbest.
Vuruş.
Serbest vuruş.
4. Şampiyon. Kupa kaldırıyoruz.
Kupa.
İletişim. Festival.
Yok bende.
Yoğurt.
Görüntü.
Yoğurt.
Göğüs.
Yoğurt. Tiyatro.
Tiyatro.
Sözleşme.
Sözleşme.
6. Taktik.
Sakin.
Taktik.
Taklit.
Taktit.
Taklit.
Taktik.
Taksit.
Taktik. Taktik.
Yok yok.
Liderlik.
Lider.
Lig. Liderlik.
Liderlik.
Bitti.